Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size gül hatmi tohumu ekeceğim. Bunları akşamdan ıslatmıştım. Sabaha kadar suyun içinde kaldı. Sonra süzdüm bunları. Böyle bir çiçeğim vardı. Dibindeki toprak çok güzel. Şu an benim bahçe hazırlanması olmadığı için buraya ekeceğim. Burada fide haline getireceğim. Bir çöp yardımıyla da olabilir. Ben kalem kullanıyorum. Böyle deldikten sonra minik minik. Çünkü bu toprak çok güzel bir toprak. Hem fidelerim daha güzel şekilde biter. Boşa vermek istemedim bunu. Islattığım tohumları böyle buralara yerleştirip üzerine ben kapatacağım bunu böylecene. Ondan sonra bunu sulayacağım. En azından buradaki toprağın boşa gitmemiş olur. Hem fidelerim yetişmiş olur. Çünkü bu toprak kokopit var içinde. Gübreleri var. Daha rahat bir şekilde en azından biter. Bu bittiği zaman da yine size göstereceğim nasip olursa. Ama bunun rengini bilmiyorum. Benim kendi gül hatmi çiçeklerim vardı. Çok güzellerdi. Bunun rengini bilmiyorum şu anda. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Zaten bu sene açmayacak. Bu sene fidesi olacak. Nasip olursa seneye açar. Çünkü bir yıl yetişmesi gerekiyor. İnşallah burada biter. Bunları ben şimdi sulayacağım. En azından rahat bir şekilde fidelerim burada yetişmiş olur. 15 gün sonra sizinle tekrar bunu paylaşacağım. Bakalım nasıl olacak. Saksının kenarına da ilk kez ektim. Normalde kendi bahçem varken bahçeye ekiyordum. Böyle bir çizgiler çiziyordum. Onun içine ekiyordum. Orada damlama koymuştum dibine. Orada çok güzel şekilde yetişmişti. Sonra da o fideleri aldım, başka bir yere diktim. Daha gürleştiler, böyle daha güzel oldular. Sonra diğer seneyi de açmışlardı. Bakalım inşallah burada da güzel olurlar. Yine sizinle paylaşırım nasip olursa. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.